C noktasından A B'ye bir dik çiziyorum. Açılara A ve B dersem A artı B doksan olması sebebiyle burası da ne olacaktır? A olacaktır. E A B dik üçgeni altı sekiz on üçgenidir. A E uzunluğu sekiz santim. Ve benzerlik yardımıyla yamuğun yüksekliğine ulaşabilirim. Yamuğun yüksekliğine h dersek B'nin karşısındaki h'ın B'nin karşısındaki sekize oranı doksanın karşısındaki sekizin doksanın karşısındaki ona oranı olacaktır. Yani yükseklik altmış dört bölü on santimdir. Yamuğun alanı alt taban artı üst taban çarpı altmış dört bölü on. Bunu da ikiye böldüğüm zaman sonucu kırk sekiz santimetre kare olarak elde etmiş olurum. A B C'de yamuğu ikizkenar yamuk olması sebebiyle taban açıları eşit olacaktır. Burası da iki A'dır. C A B dik üçgeninde üç A doksan derece olduğundan A otuz derece ve karşımıza iç ters açılardan burası otuz derece olduğu için otuz otuz yüz yirmi üçgeni çıkar. otuzun karşısı altı santim ise hipotenüsün yarısı olması sebebiyle A C uzunluğu on iki santim. Peki neyin kök üç katı on iki santimdir? dört kök üçün, yani cevap dört kök üç santimdir. F E'yi uzattığım zaman ikizkenar yamukta köşegenler dik kesişmiş. D E C üçgeni ikizkenar dik üçgen olması sebebiyle H E uzunluğu iki santim. Köşegenler dik kesişiyorsa bir ikizkenar yamukta yüksekliğin karesi bize alanı verecektir. Dolayısıyla altının karesi otuz altı santimetre kare yamuğun alanıdır. A B C'de ikizkenar yamuk olduğundan tabana dik çizdiğimde buradaki parça A eksi C bölü iki, on eksi altı bölü iki, uzunluğu on iki santim. Peki neyin kök üç katı on iki santimdir? dört kök üçün, yani cevap dört kök üç santimdir. F E'yi uzattığım zaman ikizkenar yamukta köşegenler dik kesişmiş. D E C üçgeni ikizkenar dik üçgen olması sebebiyle H E uzunluğu iki santim. Köşegenler dik kesişiyorsa bir ikizkenar yamukta yüksekliğin karesi bize alanı verecektir. Dolayısıyla altının karesi otuz altı santimetre kare yamuğun alanıdır. A B C'de ikizkenar yamuk olduğundan tabana dik çizdiğimde buradaki parça A eksi C bölü iki, on eksi altı bölü iki, iki olması sebebiyle burası iki santim, burası sekiz santim olacaktır. H kare eşit P K'dan yüksekliğin dört santim olduğunu buluyoruz ki cevap B şıkkıdır. A ve C noktalarını birleştirdiğimde C A B üçgeninde yükseklik kenarortay olması sebebiyle ikizkenar üçgen olması gerekir.
A D C üçgeni altı sekiz on üçgeni olduğundan A B uzunluğu da yine on santim olacaktır. C noktasından bir dik çizdiğim zaman buradaki parçalar birbirine eşittir. Burası altı santim. Dolayısıyla buraya ne kaldı? İkişer santim kaldı. Aynı zamanda C H sekiz santim olduğu için F E orta taban. Burası da dört olması gerekir. Dolayısıyla taralı üçgenin alanı sekiz çarpı dört bölü ikiden on altı santimetre karedir. Karenin alanı otuz altı santimetre kare olarak verilmiş. Dolayısıyla karenin bir kenar uzunluğu altı santim olacaktır. C noktasından tabana bir dik çiziyorum. Thales teoreminden bire iki oranı söz konusu. C F'ye M dersem F B uzunluğu iki M'dir. A K uzunluğu dört santim, buraya iki santim kalacaktır. bire iki oranı olması sebebiyle E B uzunluğu dört santim olarak bulunur. Buradan alt taban on, üst taban dört. Yükseklikle çarpıp ikiye böldüğüm zaman cevap altmış üç santimetre karedir. C noktasından A D'ye bir paralel çiziyorum. D C A B'ye paralel olması sebebiyle karşımıza bir paralel kenar çıkacaktır. Karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası üç santim, burası beş, buraya da ne kalır? beş kalır. Kenar uzunlukları üç, dört ve beş olan üçgen dik üçgendir. Öklit'ten yüksekliği elde edebilirim. B C eşit A H olması sebebiyle yamuğun yüksekliğine H dersem beş H eşittir on ikiden yükseklik on iki bölü beş olacaktır. Bu durumda yamuğun alanı alt taban on, üst taban beş, yükseklik on iki bölü beş. Bunu da ikiye böldüğüm zaman cevap on sekiz santimetre kare olarak bulunmuş olur. E noktasından tabanlara bir paralel çizelim. İç ters açılardan ikizkenar üçgen karşımıza çıkar. Aynı zamanda D K K A'ya eşit olacaktır Thales teoreminden. Yani buraları üçer santim olması gerekir. D C'ye A dersem A B uzunluğu nedir? iki A'dır. Orta taban tabanlar toplamının yarısı olması sebebiyle buradan A uzunluğu yani D C uzunluğu iki santim olarak bulunur.
E F orta taban olması sebebiyle C'den E F'ye çizdiğim yükseklikle F'den A B'ye çizdiğim yükseklik birbirine eşit olacaktır. E F orta taban olduğundan tabanlar toplamının yarısıdır ve buradan üst taban uzunluğunun bir santim olduğu görülür. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı olması sebebiyle E D C üçgenin alanına S dersem F A B üçgenin alanı beş S olacaktır. Buradan istenen oran bir bölü beştir. E noktasından tabanlara bir paralel çizdiğimde E K orta taban olduğundan alt taban artı üst taban bölü iki beş santim olacaktır. E K F B'ye paralel olduğu için E F B K bir paralel kenardır. C K K B'ye eşit. C K ve K B uzunlukları beş bölü iki olması sebebiyle paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşit olduğu için E F uzunluğu da beş bölü iki santim olarak bulunur. A E ve D C'yi uzatıyorum. Eşit açılara alfa dersem iç ters açılardan burası da alfa olacaktır. A B C'de ikizkenar yamuk olması sebebiyle C B uzunluğu sekiz santim ise A D uzunluğu da sekiz santimdir. D A K üçgeninin de bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. D K'nın sekiz olması için C K'nın dört santim olması gerekir. Kelebek benzerliğinden ikiye altı yani bire üç oranı olması gerektiği için dördün üç katı A B uzunluğu on iki santim olacaktır. D E C üçgenin alanı altı santimetre kare, A D E üçgenin alanı sekiz santimetre kare. Yamukta D A E üçgeni ile C E F üçgenin alanları birbirine eşit olduğu için burası da sekiz santimetre olur. A B'ye beş A dersek D C uzunluğu iki A olarak verilmiş. D A C üçgeni ile C A B üçgeninin yükseklikleri birbirine eşit olduğundan alanlar oranı tabanlar oranıdır. Yani iki A'ya on dört santimetre kare karşılık geliyorsa, yani yedi katı, beş A'ya bunun yedi katı otuz beş santimetre kare karşılık gelecektir. C A B üçgenin alanı otuz beş santimetre karedir. sekiz santimetre kareyi bundan çıkarttığım zaman taralı alanı bulurum ki o da yirmi yedi santimetre kare olacaktır.